Spider-Man No Way Home'un üzerinden neredeyse 4-5 yıl geçti. Uzun zamandır bir Örümcek Adam filmi izlemiyoruz ve önümüzdeki aylarda 31 Temmuz 2026'da Spider-Man Brand New Day filmi sonunda bizlerle olacak. Uzun zamandır bir Spider-Man filmi görmüyoruz. Dolayısıyla bu filmden beklentimiz çok yüksek. İyi olmasını umuyor ve seveceğimizi düşünüyoruz. Ama aldığım bazı haberlere göre Spider-Man Brand New Day filmi çok büyük tehlike içerisinde olabilir. Yıllardır beklediğimiz film kötü olabilir, beklentilerimizin altında kalabilir. Sizlere bazı haberlerim var. Bazılarınız bunu iyi şekilde yorumlarken bazılarınız kötü yorumlayacaktır. Ama bence bu çok kötü bir haber. Ayrıca yine bu videoda Spider-Man Brand New Day'in fragmanı hakkında konuşacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Amazing Spider-Man'den sonra ortaya çıkan bütün Spider-Man'ler, yani 2017 yılından bugüne kadar çıkan bütün filmler Sony ve Marvel ortak yapım olarak yapıldı. Sony'nin CEO'su Amy Pascal ve Marvel'ın başkanı Kevin Feige beraber yürüttüler bütün şeyleri. Filmleri beğenirsiniz veya beğenmezsiniz. Her ne olursa olsun hepsi ortak yapımda. İki firma ve iki insanın da farklı farklı fikirleri, yaptığı farklı farklı şeyler vardı. Ancak dostlar, galiba Spider-Man Brand New Day karşımıza tek bir firma tarafından, tek bir insan tarafından yapılmış şekilde gelecek. Ortaya çıkan haberlere göre Spider-Man Brand New Day'in çoğunluğu Sony'ye emanet edilmiş. Projenin bütünüyle genellikle Amy Pascal ilgilenmiş. Kevin Feige maalesef Spider-Man'e çok fazla vakit ayıramamış. Bunun sebebi de elbette ki Avengers Doomsday ve Secret Wars'la beraber Kevin Feige'nin çok yoğun çalışmasıymış. Adamın asıl odağı Spider-Man Brand New Day yerine Doomsday ve Secret Wars olmuş. Ki baktığımız zaman evet, bu çok mantıklı. Doomsday ve Secret Wars çok ama çok büyük filmler. Bu filmler Marvel'ın geçmişini, bugününü ve geleceğini etkileyebilecek filmler. Bu yüzden Spider-Man'den ziyade onlara vakit ayırmasını anlıyorum elbette. Ama Spider-Man de küçümsenecek bir marka değil. Ve bu filmin tamamını, en azından büyük bir kısmını Amy Pascal'a emanet etmek tamamen çılgınlık bence. Öncelikle şunu söyleyeyim, elbette ki tamamen Amy Pascal falan yapmıyor. Yani yönetmendi, senaristi falan bu kadın değil ama yine de bazı olaylar ve bazı fikirler bu kadından çıkacak. Yönetmenimiz Destin Daniel bile bu kadından onay almadan hiçbir şey yapamaz demek bu. Geçmişe baktığımız zaman da Amy Pascal'ın aldığı kararların tam olarak doğru olduğunu söyleyemeyiz dostlar. Sony'nin ortaya çıkarttığı filmleri hatırlamak ister misiniz? Venom 1, 2, 3, Kraven, Madame Web, Morbius, bunların hepsi Amy Pascal'ın kontrolü altında gelen filmler. Ve her biri birbirinden kötü, her biri birbirinden berbat filmlerdi. Ve şimdi maalesef Kevin Feige yoğunluğundan ötürü her şeyi Amy Pascal'a devretmek zorunda kalmış. Bakalım bu kadın ne gibi kararlar aldı, ne gibi çılgınlıklar yaptı. Öncelikle şunu bir konuşmamız lazım. Elbette ki her şeyi o yapmadı. Kevin Feige her ne kadar yoğun olsa bile bir noktada müdahale etti. Hatta zamanında zaten bunun çatışmasının haberlerini ben sizlere çokça kez verdim. Sony paralel evren senaryosu istiyordu, Marvel biraz daha başlı başına bir hikaye istiyordu. Sonucunda Marvel kazandı hikaye anlamında ama Yine yönetim Amy Pascal'a kalmış oldu. İnşallah bu bizi büyük bir hayal kırıklığına uğratmaz. Umarım bu sandığım kadar da kötü bir şey değildir. Çünkü şu da var dostlar, Kevin Feige aslında lanse ettiğimiz kadar iyi bir adam değil. Çünkü Kevin Feige eski Kevin Feige değil. Eskiden bir işin içerisinde Kevin Feige varsa o iş tamamdır gözüyle bakardık. Ama şimdi Kevin Feige'ye de çok güven olmuyor. Ha ama sorsanız Amy Pascal mı Kevin Feige mi? Tabii ki de Kevin Feige'yi tercih ederdim. Ancak böyle bir durum söz konusu değil maalesef. Sony'nin vizyonunun büyük bir kısmı Spider-Man Brand New Day'de görünecek. Artık filme bir sürü düşman mı eklerler, hikayeyi mi daha kötü anlatırlar, başka başka şeyler mi yaparlar göreceğiz dostlar. Tabii ki de Spider-Man Brand New Day filminin Sony'nin yapmış olduğu filmler kadar kötü olmasını falan beklemiyorum. Ama yine de güvenemiyorum işte. Twitter'da birçok kaynak bunun kötü bir haber olmadığından bahsetmiş. Bunları söyleyenlerin çoğu da elbette ki Kevin Feige hater'ı. Bir kere de Kevin olmadan bir Spider-Man filmi izleyelim. Geçmişe baktığımız zaman Sony, Amazing Spider-Man ve Tobey'nin Spider-Man'inde iyi işler ortaya çıkartmıştı. Belki yine aynısını yaparlar demeye başladılar. Yani haberin olumlu tarafından bakmaya çalışacak olursak bu da olabilir dostlar. Ama benim kafam şu filmleri göz ardı edemiyor. Ne olacağını 31 Temmuz tarihinde göreceğiz. Sizlerin fikirlerini çok merak ediyorum bu arada. Normalde yorumlara teşvik için söylerler ya bu cümleyi. Bu sefer o yüzden söylemiyorum. Harbiden merak ediyorum. Bakalım sizler ne diyeceksiniz? Kevin Feige de işin içerisinde olmalı mıydı? Yoksa Amy Pascal bu işin altından kalkar mı? Bunun dışında Spider-Man Brand New Day'in fragmanından bahsedeceğim. Dostlar, fragman halen daha gelmedi. Geçtiğimiz salı gününde fragmanın gelmesi beklenmekteydi ancak maalesef gelmedi. Şimdi ise Twitter'da her gün Spider-Man'in fragmanı bugün geliyor, bugün geliyor diye haberler dolanmaya başladı. Hatta ortaya bazı fan yapımı posterler falan atılıyor. Fragmana gün be gün yaklaşıyoruz deniyor. Ancak halen daha bir fragman ortaya çıkmadı maalesef. Sony bu işi baya baya Spider-Man No Way Home zamanına çevirdi. O vakitte de sürekli fragman geldi, geliyor falan diyorduk ama bir türlü gelmiyordu. Şu anda aynı durum söz konusu. Fakat şöyle bir fark var. No Way Home zamanında bizler gerçek orijinal bir fragman bekliyorduk. Ama şimdi gelecek olan fragmanı zaten biliyoruz, yani büyük bir kısmını izledik. Tabii ki de o yüzden deli gibi heyecan yok içimizde. Ama yine de o görüntüleri HD şekilde izlemek için heyecanlanıyoruz bir noktada. Bu yüzden bir an önce fragman gelmeli, bir an önce yayınlanmalı. Zaten haftalar önce sızdırılmıştı. Bu yüzden yayınlayın gitsin abi. Sony Spider-Man Brand New Day'i No Way Home gibi pazarlamaya çalışıyor ama Spider-Man Brand New Day'in No Way Home gibi bir altyapısı yok ki. No Way Home'da insanlar Tobey ve Andrew var mı yok mu diye heyecanlanıyordu. Bu yüzden bir şeyler görmek istiyorduk. Ama Brand New Day'de bizleri heyecanlandıran bir karakter yok. Onun yerine hikayeyi merak ediyoruz. Dolayısıyla salsınlar abi fragmanı, bizler de rahat rahat izleyelim, filmi de rahat rahat beklemeye başlayalım. Yine bir 3-5 gün içerisinde fragmanın geleceği söyleniyor. Ama sanmıyorum ya. Eğer fragman gelecekse böyle çat diye gelmeyecektir. Sony pazarlama yaparken genelde fragmandan önce ufak bir teaser yayınlıyor. Yani 5-10 saniyelik bir yazı yayınlıyor. Diyor ki fragman yarın geliyor. Sonrasında yarın da fragmanı yayınlamış oluyor.
Yani adamlar Marvel gibi çat diye fragman yayınlamaktan ziyade ertesi gün fragman geleceği zaman haber vermeye başlıyorlar. Brand New Day'de de aynısı olacaktır. Bu yüzden fragmanın çıkış tarihi Sony'nin duyurduğu günün ertesi günü olacak dostlar. Şunu da merak etmiyor değilim. Acaba sızdırılan fragmanı mı yayınlayacaklar yoksa farklı bambaşka bir şey mi gösterecekler? Videonun sonuna gelmek üzereyiz ama kapatmadan şundan da bahsedeceğim. Dostlar, zaman çok hızlı geçiyor. Spider-Man Brand New Day sandığımızdan çok daha yakın bir vakitte geliyor. Filmin çıkmasına neredeyse 6 ay kaldı ve ortaya çıkan habere göre Nisan ayında Spider-Man Brand New Day'in Funko'ları ortaya çıkacakmış. Yani gizli saklı bir karakter falan varsa Spider-Man Brand New Day'in Funko'larında onları görme ihtimalimiz var. Aynı şekilde 2026'nın Kasım ayında ise Avengers Doomsday'in Funko'ları yapılacakmış. Şunu fark ettiniz mi bu arada? Spider-Man'in Funko'ları filmden birkaç ay önce yapılırken Avengers Doomsday'in Funko'ları sadece filme bir ay kala yapılacak. Anladınız mı şimdi Doomsday'i ne kadar saklamak istediklerini? Bu yıl çok güzel geçecek. Önce Spider-Man'i izleyeceğiz, Doomsday'e dair bir after credit sahnesi göreceğiz. Sonrasında ise karşımızda Avengers Doomsday olacak. Seneye de Secret Wars'la beraber güzel ve büyük bir final yapacağız. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı dostlar. Buraya kadar gelenler varsa lütfen like atsın. Like bir videonun izlenmesi için çok önemli. Yapanlara teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.